Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şahane bir model anlatacağım. İddia ediyorum ilk kez bende göreceksiniz. Şöyle Alize Angora Gold simli hardal sarısı kullanacağım hanımlar. Şöyle ipimin renk numarası da göstereyim. 02 numara hanımlar. İpimin renk numarası. Tığım 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. İddia ediyorum dedim hanımlar. Çünkü bu model, bu tasarım bana ait. O yüzden ben de sadece ben de göreceğinizi iddia ediyorum. Şöyle bu modelden ne yapabilirsiniz? Çok güzel, şahane çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz hanımlar. Bluzlar yapabilirsiniz. Angora türü ipler kullanarak yazlık örgüler yapabilirsiniz. Koton türü pardon, angora türü iplerde kullanarak mevsimlik örgüler yapabileceğiniz şahane bir model. Hem kolay hem gösterişli hem de çok şık bir model. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şöyle ilk zincirime batıyorum, bir halka oluşturuyorum hanımlar. Şöyle ipimi aldım. Şöyle kapattım. 1, 2, 3 zincir ipimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan. Aynı halkanın içine battım. İkinci trabzan. Aynı halkanın içine battım. Şöyle yan yana 3 tane trabzan yaptım hanımlar. 1, 2 zincir ipimi doladım. Tekrar halkamın içine batıyorum. 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Zincirimin şöyle bakın boşluğa batıyorum. Şöyle balık sırtı yapacağız hanımlar. Su taşı, balık sırtı ne diyorsanız. 1, 2, 3 tane trabzan. 1, 2 zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle 3 tane trabzan. 1, 2, 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım. Bakın yine şöyle ara boşluğuna giriyorum trabzanlarımın. 1, 2, 3. 1, 2 zincir, 3 trabzan. İki model üzerinde anlatacağım hanımlar. Sadece model anlatımını yapıyorum. Onun için herhangi bir ölçü vermiyorum hanımlar.
Şöyle yine 3 zincir çektim, döndüm ve bu şekilde bana yetecek model anlatabileceğim kadar yapacağım hanımlar. Ben şu süt taşımı yaparken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. 1 2 3 zincir, yine dönüyorum. Bu şekilde ben biraz daha ilerlettim. Bana yetecek kadar yapayım. Gelip beraber modelimizi kuralım inşallah. Evet hanımlar, model anlatımım için bu kadar benim için yeterli. Şöyle anlatayım size. Her bir modelimiz için şu yuvalarımızı sayıyoruz. 1 2 3 tane yeterli. 1 2 3 1 2 3 artı 1. Her kaç tane yaparsak artı bir tane şu yuvalardan fazla yapıyoruz. 3 ve artı 1. 3 3 3 6 9 12 artı 1. O şekilde hanımlar. Şimdi bakın buradayım. Dönüyorum şu şekil. Hemen ilk trabzanın tepesine sık iğne olarak batıyorum. İkinciye sık iğne. Üçüncüye sık iğne. Bakın ara zincire iki tane sık iğne yapıyorum. Kenarımızın düzgün gelmesi için. Diğer trabzanların tepesine sık iğne. Şöyle zincirin içine girdim. Bakın hanımlar. Bu şekilde kenarımızın düzgün gelmesi için. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, zincirimin içine girdim. Şöyle yine süt taşımı yapıyorum. 2 3 tane trabzan, 1 2 zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 3 trabzan. Burada hanımlar 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Bakın ilk yuvamıza batıyoruz. Şu şekil sık iğne batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. İkinci yuvama batıyorum. Bakın diğer yuvaya sık iğne olarak batıyorum. Şöyle modelimizin altını kuruyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bakın şu yuvamızın içine giriyoruz ve süt taşı yapıyoruz. Ara modelimiz süt taşı olacak hanımlar. 2 3 trabzan, 1 2 zincir, aynı yere batıyorum. 3 trabzan daha.
1 2 3 4 5 zincir. Bakın ilk yuvamıza batıyoruz. Sık iğne olarak batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Diğer yuvaya batıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bakın ilk yaptığımız sütaşın hemen şu kenarına zincire batıyorum. Buraya da bir sütaş yapıyorum. 1 2 3 trabzan. 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 3 trabzan daha. 1 2 3 zincir ve dönüyoruz hanımlar. İpimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 trabzan, 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 3 trabzan, 1 2 3 1 2 3 zincir çekiyorum hanımlar. Burada 3 zincir çekiyorum. Buradaki zincirin içine sık iğne olarak zincirimi şöyle alttan giriyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum. İpimi doladım. 7 tane zincir çektik ya. Yuvamızın içine giriyoruz. 1 2 3 4 tane trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. 4 tane trabzan daha. 1 2 3 4 trabzan. Bakın bu zincirimize hiç zincir çekmeden zincirimize sık iğne olarak şöyle sabitliyoruz. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum. Arada süt taşımız var. 1 2 3 1 2 zincir, ipimi doladım. Tekrar 3 tane trabzan. 1 2 3 zincir. Bakın önüme gelen ilk zincire sık iğne olarak şöyle alttan giriyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum. İpimi doladım. Yuvamın içine girdim. 1 2 3 4 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere girdim. Tekrar 4 tane trabzan. 1 2 3 4. Hiç zincir çekmeden sık iğne ile şöyle bu zincirimin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum.
1 2 3 zincir, ipimi doluyorum ve süt taşımı yapıyorum. 1 2 zincir, 3 trabzan. İpimi doluyorum, hiç zincir çekmeden buradaki zincirin tepesine bakın. Şöyle giriyorum kenardan, şöyle bir kenar trabzan oluşturuyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum. İpimi doladım ve süt taşımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, 1 2 zincir pardon 3 trabzan, 2 zincir, tekrar 3 trabzan. Şimdi burada hanımlar tekrardan zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Burada iki tane zincirimiz vardı. İçine giriyorum sık iğne olarak. Girdim. 1. Aynı yere tekrar battım. 2 3 4 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Süt taşımı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın şu trabzanlarımızın arasına zincire batıyoruz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım ve şöyle süt taşımı yapıyorum. 2 3 zincir, trabzan, 1 2 zincir, aynı yere tekrar 3 trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şöyle zincirime batıyorum. 3. zincire şöyle ve kenar trabzanı oluşturuyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım ve süt taşımı yapıyorum.
1 2 zincir aynı yere battım. 3 tane trabzan. Burada 1 2 3 zincir çektim. İpimi doluyorum. Bir kere doluyorum hanımlar. Buradaki ilk sık iğnenin tepesine içine batıyorum. Şöyle 1 2 üçlü bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Bakın trabzanımın belinden giriyorum şöyle. Sık iğne ile sabitliyorum, pırpır yapıyorum. İpimi doluyorum. İkinci sık iğnenin tepe içine giriyorum. 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, pırpır yapıyorum. Bir kere doluyorum. Bakın üçüncü sık iğneye batıyorum. 1 2 3 1 2 3 4 5 zincir. Beline doluyorum. Şöyle pırpır yapıyorum. İpimi doladım. Dördüncü trabzan sık iğneye giriyorum. Üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 zincir, 5 zincir. Beline doluyorum. Sık iğne ile şöyle bir pırpır yapıyorum. İpimi doladım. 5. sık iğneme batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Beline dolayıp pırpır yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Süt aşımı yapıyorum hanımlar. Modelim gerçekten çok güzel hanımlar. Hem gösterişli, ağır duruyor ama çok kolay yapılışı. Çok çabuk da ilerleyebilen bir model. Çok zarif. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Bakın ilk sık iğnenin tep içine batıyorum. 1 2 üçlü bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Beline doluyorum. İpimi doladım. İkinci sık iğne trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doladım. Üçüncü sık iğneye battım. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanın beline doluyorum. Buraya pırpır yapıyorum. İpimi doladım. Dördüncü sık iğneye battım. 1 2 3 4 5 zincir.
Pırpır yapıyorum. İpimi doladım. Son sık iğneme batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Beline doluyorum. Şöyle pırpır yaptım. 1 2 3 zincir ve kenar süt taşımı yapıyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle kenar süt taşımı yaptım, geldim. Şimdi tekrar birinci sıramızı kuracağız hanımlar. Birinci sıramızı nasıl kuruyoruz? Modelimiz bu şekil bitmiş oldu hanımlar. Bir modelimizi bitirdik. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bakın birinci pırpıra değil, ikinci pırpırın tepesine içine şöyle batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Bakın bir pırpır boş bırakıyorum. Yine ikinci sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doladım ve aradaki süt taşımı yapıyorum hanımlar. 1 2 zincir, 3 trabzan. 1 2 3 4 5 zincir, 1 ikinci. Bakın birinci boş bırakıyorum, ikinci batıyorum şöyle sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Yine hemen yanındakini boş bırakıyorum, bir sonrakine batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım ve şöyle kenar süt taşımı yapıyorum hanımlar. Burayı böyle hızlı geçebilirim sanırım. İpimi doladım ve zincirime batıyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. 1 2 3 zincir. Bakın şu zincirimizin dibine giriyoruz. Sık iğne ile sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. Bakın şuradayım. Şu sırayı yapıyorum. Trabzan sırasını. 1 2 3 4 tane trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 3 4 trabzan. Sık iğne ile şöyle zincirime sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aradaki süt taşımı yapıyorum hanımlar. Bakın. Gerçekten modelim çok şık, çok güzel. 1 2 zincir, 3 trabzan. 1 2 3 zincir, zincirimin altından giriyorum bakın. Sık iğne ile sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım, yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 4 zincir trabzan, 1 2 zincir, aynı yuvanın içine battım. 4 trabzan daha, 1 2 3 4. Hiç zincir çekmeden sık iğne ile zincirime sabitliyorum. 1 2 3 zincir ve kenar süt taşımı yapıyorum hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten hem kolay hem şık hem de gösterişli bir model hanımlar. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde bir sonraki sırada yine 5 zincir çekeceğiz ve şuraya içine atıp 5 tane sık iğne yapıyoruz. Ondan sonra yine şu trabzanlarımızı yapacağız. Bu şekilde modelim ilerliyor. Takıldığınız yer varsa videomu geri sarıp izleyebilirsiniz. Daha önce daha büyük bir parçada çalıştım sizin için hanımlar. Bakın gerçekten çok güzel, çok şık bir model. Tasarımı kesinlikle bana aittir hanımlar. Kanal sahipleri yaparsa, eğer bunu yaparsa, organikler değil kanal sahipleri yaparsa beni etiketlemelerini istiyorum hanımlar. Şöyle modelimizin ön yüzü, arka yüzü de bu şekil. Umarım beğenmişsinizdir, anlatabilmişimdir hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.